Çocukluğundan beri çok şey değişti. Ama o günleri anmak için hiç de yaşlı değilsin. İşte neler yaşadığın. Randevuya çıkmak, çocukken. Benim kamyonum çöp toplamayı seviyor. Sence arabalarımız arkadaş mı? Ya Adam. Aa, ne şirinler. Çok heyecanlandım. Randevuya çıkmak lisedeyken. Gelmene sevindim Adam. Chloe'nin evinde olduğuma inanamıyorum. Kolumu şuraya doğru uzatayım. Çok yakına değil ama. Ne? Bir şey gördüğüme yemin edebilirim. Ne? Nerede kalmıştık? Ne oldu? Bir şey yok. Bugün çok güzel görünüyorsun Chloe. Ne? Şu resim canlı. Gözlerinin hareket ettiğine yemin edebilirim. Hey! Ah! Benim çatımın altında yakınlaşmak yok, anladınız mı? Bir şey yapmıyorduk, yemin ederim. Peki. Öğretmenler çocukken. Pekala çocuklar. Bugün şekilleri öğreneceğiz. Çemberin ne olduğunu bilen var mı? Çizmek isteyen var mı? Hepiniz çok zekisiniz. Ve çok yaratıcısınız. Bunu bütün gün izleyebilirim. Dikkat edin, düşmeyin. Öğretmenler lisedeyken. Diğer yandan lise çok daha zordur. Olamaz. Buraya doğru mu geliyor? O da neydi? Kalemimi açmam lazım. Ah! Pardon. Bu hoca da amma gaddar. Ama yazmam lazım. Chloe yapma. Sessiz ol. Deniyorum. Phew. Hayır. Adam. Lütfen Tanrım, hayır.
Doğru. Müdüre. Hemen. Senden ufak bir ses duyarsam müdürün odasına gideceksin. Kim? Ben mi? Ah, hadi ama. Sadece ne diyorsa onu yap. İyi, peki. Cep harçlığı çocukken. Selam anne. Parka mı gidiyorsun küçük bey? Herhalde biraz paraya ihtiyacın vardır. Bu kadar yeter mi? Oh, okuldaki en zengin çocuk benim. Koridorlarda yürüyüp bütün dikkatleri üzerime çekeceğim. Oh, Adam mı? Evet, param var, alışın buna. Vay canına Adam. Of, bu muhteşemdi. Gelin de yakalayın millet. Her neyse. Nereye gidiyor? Seni seviyorum. Selam anne. Hiç param var mı? Al. Bu kadarcık parayla ne yapabilirim ki? En iyisi alışveriş merkezine gideyim. İşte bu kadar. Bugün güzel bir öğle yemeği yiyeceğim ve hiçbir şeye mal olmayacak. Bununla hiçbir şey alamam. Sence ben para babası mıyım? Bunlar ağaçta yetişmiyor biliyorsun değil mi? Teşekkür ederim. Yani sanırım. Arkadaşlarla takılmak çocukken. Önce Transformers oynayalım, tamam mı? Bugün muhteşem bir gün olacak. En havalı oyuncaklar sende. Yavaş ol. Çok hızlısın, hadi ama. Ben geliyorum. Adam? Başım döndü. <laughs> Annem ne zaman gelecek acaba? İkinci tura hazır mısın? Arkadaşlarla takılmak lisedeyken. Sen dersteyken sosyal medyada çok şey olur. <laughs> Bakmaya devam et. Acaba... Neyse boş ver. Hey, eğleniyormuşuz gibi davran. Woohoo! Flört etmek çocukken. Chloe'nin dikkatini neyin çekeceğini biliyorum.
Hey!
Bu garipti.
Biliyorum. Bunlardan birini çekeceğim.
Hey, acıdı.
Ne yapacağımı biliyorum. Tam arkasında olduğumdan haberi yok. Ve tam da doğru anda... Bu.
Dersi dinlemeye çalıştığımı görmüyor musun?
Sinirlenince çok güzel oluyor. Bir gün onunla evleneceğim. Böylece bana sonsuza kadar bağırabilir.
Ah, aptal oğlanlar. İyi de neden dikkatimi çekmeye çalışıyordu ki?
Ah, gençlik aşkı. Flört etmek lisedeyken. Yaşın büyüdükçe flört etmek biraz daha kurnazca oluyor ve çok daha yoğun. Anlaşılan aynı kalemi istiyoruz. Öyle görünüyor. Arkadaş edinmek çocukken.
Bir saate dönerim, tamam mı tatlım? Yeni arkadaşınla iyi geçin. Bay bay.
Hey, Legolarınla oynayabilir miyim?
Sanırım.
Merak etme, kendi oyuncaklarımdan da getirdim. Gördün mü? Oynayalım o zaman. Chloe, daha önce hiç kamyonlarla oynadın mı? Bende çok güzel bir tane var.
Bu bir çöp kamyonu mu? Hiç bu kadar yakından görmemiştim.
Hoşuna gidebileceğini düşündüm.
Sen benim yeni en yakın arkadaşımsın, tamam mı?
Tamam.
Yaşasın arkadaşlık.
Arkadaş edinmek lisedeyken. Umarım bunları beğenir. Ne zaman çıkacak acaba?
Onlar nedir?
Bunlar senin için Chloe.
Biraz abartılı ama teşekkür ederim.
Oh, demek sadece arkadaşız. Evet, bu gerçekten tuhaf oldu. Fotoğraf çekmek çocukken.
Hey Adam, buraya gel benim tatlı oğlum.
Nasıl görünüyorum?
İlk günün için çok tatlı görünüyorsun. Hemen fotoğrafını çekeceğim. Peynir.
Peynir.
Mükemmel.
İlk gününde iyi eğlenceler. Güle güle.
Ah, daha tatlı olabilir miydi?
Fotoğraf çekmek lisedeyken. Ama ergen olunca fotoğraf çekmek ciddi bir iş olur.
Tamam, sanırım hazırım. Bu filtre berbat. Hey! Fotoğrafımı çekebilir misin?
Tabii, hazır mısın?
Nasıl oldular? Bir bakayım. Fena değiller. Buldum. Daha önce hiç bunlardan kullandın mı?
Bir deneyebilirim sanırım. Bütün bu düğmeler ne işe yarıyor? Bunların hepsi gerçekten gerekli mi?
Ne? Mükemmel görünmek istiyorum.
Peki. Uyku vakti çocukken.
Ben kraliçeyim. Hayır, ben kraliçeyim. Uyku vakti, tamam mı tatlım? Tamam. Anne. Bana masal okur musun? Peki, olur. Uyku vaktinden daha iyisi var mı?
Fırını kapatmış mıydım acaba?
Bu gecelik masala gerek yok. Ne dersin? Tatlı rüyalar balım. Mua!
Uyku vakti lisedeyken.
Chloe, uyku vakti. Of, peki anne. Her neyse, bu kişiyi takip ediyor muyum ki? Cheetoslu pizza mı? Chloe, uyan tatlım. Sabah mı oldu? Of.
Çocukluğundan beri hayat bayağı değişti. Büyümenin en sevdiğin yanı nedir? Bunları izlemediysen üzerlerine tıkla ve yeni videolarımızdan hiçbirini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone ol.